Box S4. İnternette arkadaşlar Latin Server'ın oba. Uzas Legend. Bir arkadaş bana çok şanslısın diyordu. O arkadaşı alabilir miyim yoruma? 2 dakika bir gelsin bakayım buraya. Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Latin serverındayız ve gizemli kutu 4 açacağız. Burada ne yazıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bunun öncesinde zaten ben yaptım, 10 tane kutu açtım. Ama onun sadece kaydını yapmıştım. Görüntülü olmadığı için. Onu en son atacağım arkadaşlar. Bu videonun sonunda onu da ekleyeceğim. 10 kutu da oradan açtık. 15 de buradan açacağız. Toplamda 25 tane kutumuz var. Şöyle bir başlayalım bakalım. Mystery Box S4. İnternette arkadaşlar Latin Server'ın oba. Uzas Legend. Bir arkadaş bana çok şanslısın diyordu. O arkadaşı alabilir miyim yoruma? 2 dakika bir gelsin bakayım buraya. Arkadaşlar ilk elden gördüğünüz gibi Uzas'ı çıkardık, bir de Legend'ını yani. Oo, 14 günlük arkadaşlar. Karakter paketi çıktı Rhinor Bane. Var ya, süper gidiyoruz, çok iyi başladık. Yani şanssız değiliz yani, gördüğünüz gibi. Demek ki Türkiye serverında ben çok şanssızım ha. Vallahi onu fark ettim. Bu olmayaydı iyiydi. <laughs> Ne güzel konuşuyordum ya. Artistlik yapıyorduk burada. 1000 KP geldi arkadaşlar. VC burada oluyor. Oba. Bir günlük arkadaşlar Cowboy dövme seti çıktı. Ben bunları kullanırım ya. Bunlar güzel şeyler yani. Bize bunlarla gelin. Dediğim gibi arkadaşlar 10 kez daha açmıştım. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Ve Latin serverında olduğu için ve bugün ben neredeyse 2 gündür şu modemi kapatmıyorum. O yüzden internet ağırlaştı. Herhalde ondan diye düşünüyorum. Çünkü sordum soruşturdum. Olay o bildiğim kadarıyla. O yüzden arkadaşlar biraz geç açıyor, anlamadım ha. Bak basıyorum mesela, biraz geç açıyor. Şurada şeyler yazıyor. Mystery Box bilmem ne falan filan da okuyamıyorum çünkü bilmiyorum o dili. Ademas. Bilmiyorum. O ara bunun açılmasını <laughs> bekliyorum. Bu nedir ya? Çok geç açıyor. UTX arkadaşlar. Yani çok güzel şeyler çıkıyor vallahi ya. 7 günlük çıktı bu sefer de. Süper.
Bir de ayrıyeten bonusumuz da var. Toplamda 26 tane kutu açacağız. Uzun zamandır kutu açma videosu gelmiyor. Bu arada arkadaşlar olabilir olmayabilir bilmiyorum. Yakında bir etkinlik olabilir. Oba bak bir günlükte ateş çıktı. <laughs> Ateş mi yazıyor orada ya? Aynen. Ateş yazıyor. Zaten altı patlar mı? Yok, gümüş kursum var arkadaşlar. Altı patları bilmiyorum. Altı pallar mı? Ne öyle bir şeydi galiba o da. Yani yama yapılırken burada nasıl yapılıyor bilmiyorum. İsimler çok garip. Yani Türkçe isimler yapmaya çalışıyor. Oo, bir gün daha geldi arkadaşlar. 15 günlük oldu toplamda Rhino Beynim. Bunun bir de şeyi olsa aslında, ekipmanları olsa süper olacak. Ekipmanlar oldu mu tamamdır yani, burada kimse bizi indiremez. Adamın aklını alırız. Arada bir de arkadaşlar şey oynuyorum. Kutu açarken dedim açayım. Paramanya'yı oynuyorum. Paramanya'da da şöyle 7 günlük Türkiye serverında Alsancak gelebilir. O yüzden. 1000 KP mi geldi yine? Aynen 1000 KP falan geldi herhalde. Kaç tane kaldı ya? 6 tane. Bundan sonra bonus mu gelecek? Desert Eagle Black. Bir günlük. Evet, bonusumuz geldi arkadaşlar. Bonusta ne çıktı? Oho. 7 günlük Zaitsev Ultimate Black ya. Ya candır ya bu. Var ya, ben burada açarsam bunu açacağım. Bu arada arkadaşlar o 10 gün 10 tane açtığım kutuda da şey çıktı. Normal Ultimate M4A1 Ultimate Legend çıktı arkadaşlar. Burada da Uzası çıktı. Süper oldu yani ha. Vallahi. Çarı dolduracağım. Bu ne? Plus combo. Bu herhalde altın mı arttırıyordu? Ne oluyordu? Herhalde öyle bir şeydi. Bakalım 7 gün. O da 7 günlük mü? Neden böyle 7 güne bağlamışlar ya her şeyi? Güzel aslında. Kötü değil de. <laughs> Ama Uzas ve M4A1 Ultimate'de öyle bir şey yapmamışlar. Onlar bir günlük oynuyoruz. Oo, 14 gün. Arkadaşlar Legend'dan başladık gidiyoruz yani. Efsane karakterler, efsane silahlar bizde şu an. Oyunun kralı biziz yani. Vallahi süper çıktı ya. Tek sıkıntı ne arkadaşlar? Ekipmanlarımız yok şu an. Ekipmanları hallettiğimizde geriye hiçbir şey kalmıyor. Çok sağlam bir çar oluyor yani. Bundan sonra artık Latin serverında o Rhino geldi. Süper. Rhino'ru bir gün kullanabileceğiz arkadaşlar. Bir gün çıktı. 14 15 günlüktü normalde. Ben bir günlük olanı vardı. Onu kullanırım. Ekipmanı da kullanırım. Bununla bu şekilde video çıkarırız. Herhalde şeyi beğenmediniz ya. Şu görünmez kurt olayı var ya. Karakterler vardı. İsmini şimdi hatırlamıyorum. Herhalde onu pek beğenmediniz. Fazla izlenmedi o kadar da yani.
İşte yani öyle izlenmedi. O yüzden arkadaşlar videosu gelmeyebilir. Normalde dedim ki bir videosunu daha atayım. Normal çekeriz. Ama belli olmaz yani. Ha, çekebilirim de yani. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre hareket ediyorum zaten. Güzel güzel şeyler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Son bir kutumuz kaldı. Bakalım ondan ne çıkacak? Aa, pardon ya. Lan beni trolledi. İnternetim beni trollüyor. Arkadaşlar bitti. Ve şöyle bir gösterelim bakalım nelerimiz çıktı. Açı bakalım. Arkadaşlar vallahi çok fena <laughs> oldu ya. Çok iyi değil mi ya? Şuraya baksanıza. Rhino Legend. Legend karakter paket. Zaten burada ekipmanları da çıkıyormuş. O da ayrı bir güzel. Bu arada arkadaşlar 650 nakit burada. 650 nakite toplamda 6 tane falan olması lazım. 6 tane şey veriyor. Kutu veriyor. Uzas 12 Legend'ımız burada arkadaşlar. O, gerçekten çok merak ediyorum. Kullanacağım hemen. Nasıl bakalım. Kafa hasarı 165. Normal damage'i de 38. İşte bunun dağılması var ya. Uzaktan da sıkılsa şöyle var ya. Legend coşturacak da ortalığı. Aslında benim beklediğim bir de şey de var. UTX'te. Çünkü UTX arkadaşlar çok fena vuruyor biliyorsunuz. Yakından çok iyi patlıyor. Onun Legend'ı çıkarsa nasıl bir şey olur ya. Çok merak ediyorum. Yenilikler bu şekilde arkadaşlar. Web silahlarda bir şey kalmamış ya. Şuraya bakın. Aa, bundan 4 gün varmış zaten. Avuz A2 EDL. Bu nasıl bir silah acaba ya? Bunda var. Avuz'dan nefret ediyorum ben. <laughs> Vallahi Avuz göndermeyin bana ya. Avuzları biliyorsunuz arkadaşlar genelde bana çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.